İyi günler dostlar. Bugün için e, yüksek bir oran. Bu şekilde sekiz oran yapıyor. sekizi geçiyor daha doğrusu. Bir kupon oluşturdum. Tutması halinde eğer video yüz beğeniyi geçerse on kişiye yüz lira dağıtacağım. Bunun için videoyu beğenmeniz yeterlidir. Balzam maçı bir buçuk üst, Brackley maçı bir buçuk üst, Rangers maçında ilk yarı bir buçuk alt, e, Town maçı arkadaşlar bir buçuk üst, Derby maçı bir buçuk üst, Salford maçı bir sıfır çifte şans, Forest Green maçı da bir buçuk üst. Gayet basit bir kupon. Hatta kuponun tutması için bir şiir yazdım. Onu sizlerle paylaşayım. Tut kuponumdan ustam. Tut ki kancık pusulara düşmesin. Bir var kararıyla yatmasın. Tut ustam. Ne zaman senin bildiğin zaman, ne futbol, eski futbol. Eskiden var yoktu. <laughs> İşin şakası bir yana dostlar, ben gayet umutluyum. Çünkü hani e, inceleyerek, düşünerek yaptığım bir kupon. Ben bunları canlıdan da oynayacağım. Sadece kupona bel bağlamayacağım. Yani mesela bazı maçı dakika altmış sıfır sıfır, sıfır buçuk üstüne yapıştır gitsin. Hepsini aynı şekilde dostlar. Mesela Salford maçı yeniyor mesela. bir sıfır yeniyor. Orada tekrar maçın geri kalanı oynarsınız. Ya da orada da çifte şans oynarsınız. Hani durum, maçın durumuna göre kuponu şekillendirin. Canlıdan takip edip iyi oranlardan yakalayabilirsiniz dostlar. Bu tamamen sizin yeteneğinize, sizin becerinize kalmış bir şey. Ben kısa teknikleri size söyledim ve yapmanız gerekenleri söyledim. Telegram grubuna gelebilirsiniz. Altta link de var. Orada canlı paylaşımlarımız olacaktır. Sizden ricam beğenin, yorum yapın, videoyu arkadaşınızla paylaşın, destek olun yani. Tek ricam bu. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler diliyorum.